iki bin yirmide e, non-binary olduğuma karar vermiştim. Non-binary, üçüncü cinsiyet, ara bireylik, işte ne dersiniz deyin. Karar vermiştim, doğru kelime de değil, farkına varmıştım diyelim ama ikisi de aynı kapıya çıkıyor zaten. Bu iki bin yirmi ikiye kadar sürdü. iki bin yirmi ikide de kadın olduğumu fark ettim. Karar verdim işte, her neyse. Bu iki bin yirmi üçe kadar devam etti. iki bin yirmi üçte yine erkekliğe geri döndüm. Bayağı full circle çizmiş oldum yani. Yani şöyle bir şey de var. Erkekliğe geri döndüm. Çünkü öncesinde saçım uzundu bayağı. Saçım uzundu ve hep tıraş oluyordum ve daha feminen bir hava, bir alan kurmaya çalışıyordum kendime. Onu bırakmış oldum biraz. Saçım kısa, sakalım var. Erkek eklentilerine ve alanına sahibim şu anda. Ama kendimi hala trans bir birey olarak görüyorum. Öyle kategorize ediyorum kendimi. Bunu değiştirebilecek bir şey yok. Hani. Ve böyle, yani peki ama neden oluyor bu? Hani tüm o çizgiyi, tüm o çemberi çe- çevirdin. Bu halkayı devam edip başa döndün ve neden hala kendine trans diyorsun mesela? Şimdi cinsiyet, şimdi İngilizce'de sex and gender derler. Ee, cinsiyet ve toplumsal cinsiyet diye çevireceğim kolaylık olsun diye. Toplumsal cinsiyet spektrumunu kadın erkek olarak düşünebiliriz gibi. Ama o daha çok cinsiyetin spektrumu gibi. Çünkü kadınsındır, erkeksindir. Intersex bireyler, işte trans bireyler falan. Toplumsal cinsiyetin spektrumu ben böyle bir düz çizgi değil de bir çember olarak görüyorum. Çünkü şuradan şu noktaya, buradan bu noktaya böyle bağlantılar kurulabiliyor biraz. Kendime trans dememin sebebi o çemberin içerisinde herhangi bir noktada bulunmamış olmam, bulunmuyor olmam. Yani orada değilim ve olmayacağım da hiç. Ancak o noktaya uzaktan bakan, o noktaya izleyen ve gören bir şey. Bir şey kelimesi burada çok önemli. Bir şey olmak. Çünkü ne birisisin ne de başka bir şeysin. Bir bir şeysin. Bu önemli bir kelime.
Ee, böyle olduğunda da en azından benim in my case, benim durumumda o çembere, o cinsiyet spektrum çemberine ben hmm, ontolojik olarak inanmıyorum gibi. Yani gördüğüm şeye nasıl inanmazsın gibi. Ama hani orayı kendime yakın göremiyorum ve ben orada değilim ve kendimi oranın içerisinde gördüğüme inanmıyorum. Çünkü hiç de olmayacağım yani. Tamamıyla ayrı iki gerçeklik gibi düşünelim bunu. Hani işte periler alemiyle insanlık alemi. Hani birbirlerine inanmayan şeyler ama birbirlerine az da olsa farkında olan şeyler. Bu ben ve cins-, toplumsal cinsiyet için olan durum. Peki ama neden kendini hala trans olarak tabir ediyorsun? Ben yokluğum desem, ben boşum desem kimse bir şey anlamaz yani ne diyorsun amına koyayım falan derler. Atıyorum bir barda arkadaşlarınlasın ve şey diyorlar sana. Abi pronounlarını değiştirmişsin, sen şimdi nesin desem ben yokluğum, ben hiçim diyemem. Derim ama biraz daha yakın tanımam lazım gerekir. Ya lazım olur. Ya da biraz daha bira içmiş olmam gerekir. Yani. Erkeklik vücudu içerisinde ki bu da beni hmm, bakımsızlığa iten bir şey. Buna da değineceğim. Erkeklik alanı içerisinde kendimi bir boşluk olarak tanımlıyorum. Trans olmamın sebebi de bu. Çünkü trans en temelinde nedir? İşte doğduğun cinsiyete ait olmayan bir şey. Ait olmamak bir insan olarak. Ben kendimi bir insan olarak tanımlamıyorum. Cinsel açıdan. Yani cinsiyetsel açıdan, cinsel açıdan o ayrı bir konu. Abi peki neden? Neden böyle düşünüyorsun? Niye böylesin? Bunun arkasında çok az neden var. Yani insan biraz düşündüğümü şey yapabilir yani. Temel mantık sorusu gibi bir şey. Ee, yani insanın isteği dışarısında amaçları ve yapabildiği şeylerin dışarısında bulunan nedenler var. Genetik şeyler, sosyal şeyler, işte ailesel şeyler falan, evrensel şeyler. Bunlar insanı kontrol eder. İnsanı kendi tanımayacak bir noktaya getirebilir. Bu başkası için işte ne bileyim bir araba kazasında bacağını kaybetmektir. Başkası için yakınının ölmesidir falan. Benim için bu tabii ne olduğunu söylemeyeceğim çünkü önemsiz. Yani ben hani benim aklımda ne kadar az şey bilirsiniz o kadar iyi. Ama Hmm, nasıl bunu anlatabilirim bilmiyorum. Yani yaşadığım e, derealizasyon ve gerçeklikten kopma durumları, bu da kontrolümün dışında olan bir şey. Genetik derken bunu kastediyordum. Bu durumlar yüzünden kendimi bir insan olarak göremiyorum genelde. Dere, derealizasyon nedir? Bilmeyenler için söylüyorum. Bir tür böyle bir hani psikoz, depresyon, mani gibi bir şey. Deper, depersyon, derealizasyon söylemesi zor. Kendini yaşadığı dünyadan çıkıp dışarıdan görmek, benliğinden ve çevreden kopmak anlamına geliyor. Disosyatif bir şey bu. Mesela in my case, özellikle ben gerçeklikten koptuğumda karanlık bir odadayım ve gördüğüm her şeyi böyle uzaktan bir ekrandan görüyorum gibi. Film, televizyon ekranı, işte telefon ekranı. Genelde hep bilgisayar oyunu olarak görüyorum niyeyse. Ama bu konumuz değil. Bu hep olan bir şey. İkinci olan şey de ne derealizasyonla birlikte olan bir şey. Hmm, kendimi insan olarak göremiyor olmam. Bu ne demek? Ee, kendimi gerçek olarak göremiyorum. Çünkü şöyle bir kırılma noktası var hani. Ya etrafındaki hiçbir şey gerçek değil ya da ben gerçek değilim. Bu iki state arasında gidip geliyorum. Asıl spektrum burada. Ben gerçek değilim ki hiçbir şey gerçek değil. Bu iki nokta arasında çat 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 geliyorum yani. Ben gerçek değilsem işte o zaman buradakiler ne oluyor? Yoksa bunları ben kafamda mı ürettim? Yoksa ben kendi kafamda ürettim falan. Paranoyaları, düşünceleri, her neyse. Bu kafamda beliren bir şey. Bu durmadan devam eden bir şey. Ve bunu düşünürken, bunları düşünürken kendime şey diyorum yani. Ya ikimiz, ya ikisi de gerçek değilse ya da ikisi de gerçekse falan. İkisi de gerçekse ben gerçeğim, etrafımdaki her şey gerçek. Kolay kaçmak gibi geliyor bana biraz hani. Abi tamam ya, hiçbir şey gerçek değil zaten. Biz hepimiz işte karan, karan toprak, bir topraktan yapılmış bir topun üzerinde uzaya gezen canlılarız falan. Yani hayır. O anlamda konuşmuyorum ben. Hmm, gerçeklikten koptuğumda ve gerçekliği gerçek olarak saymadığımda O kırılma noktası şiddetleniyor. Ben tamamıyla bir kopuş yaşıyorum. Fiziksel olarak oradayım. Sosyal olarak oradayım. Her şey, yani fiziksel olarak her bakımdan oradayım. Ama içinde bulunduğum alan beni o kadar böyle emiyor ki bir anda yok oluveriyorum. Ee, bunu cinsiyete nasıl bağlayabilirim? Şöyle bağlayabilirim. Özellikle yaşadığı durumlar yüzünden sosyal, genetik, toplumsal her neyse insanlıktan uzak olan şeyler, bir şeyler cinsiyetlerini tam oturtamazlar. Çünkü o da kişiliklerinin, varlıklarının bir parçası. Ve varlığın zaten dengesiz, o zaman neden hani cinsiyetinin konkret bir şey olmasını bekliyorsun ki? Mesela ben pasaklı birisiyim. Pasaklıyken de bu pasaklılık ne demek? Hiçbir şey olmamak demek. Yani mesela duş almıyorum, üstümü değiştirmiyorum, giyinmiyorum, kuşanmıyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Sadece olduğum yerde duruyorsam ve vücudum, fizikselim, üzerindeki şeyler falan yavaşça bir çürüme, kokuşmuş olma olayına girdiyse bu beni gerçekliğe biraz daha iten bir şey. Yani ger- gerçek hissetmek için ee, pis kokuyorum anlamında demiyorum bunu. Ama beni ne kadar gerçekliğe tutarsa o kadar iyi. Ve bu yine kopup geri gelme konusu gibi yani. Hani ben gerçeksem beni gerçek kılan şeyleri farkına varmam gerekir gibi geliyor bana. Mesela ne bileyim atıyorum şu an erkek olarak yaşıyorsam ve kadın olarak doğmuş olsaydım ve kadın olarak tüm bunları yaşasaydım ki yaşayacağımı da düşünmüyorum ama neyse. Çünkü toplumsal cinsiyet falan. Böyle bir şey yaşayacağımı düşünmüyorum ama yaşasaydım herhalde katı bir şekilde feminen bir bağlam içerisinde kokuşmuş, pis olurdum gibi geliyor en azından bana. Peki yani bu değişimler neyden kaynaklandı? Bu kadar değişimler. Bunu da biraz mantık sorusu gibi yani. Ne, biraz düşünürsen çözebilirsin yani. Hani insanı rahatsız eden, insanı zorlayan, insanı mağdur duruma düşüren durumları düşünürsek hani bir kişinin e, bu kadar değişim içerisinde ve bu dengesiz kafa yapısı içerisinde bu kadar şey yapmasını ne sevk edebilir? Mentali yani. Benim demek istediğim şu değil. Hani her trans insan ya da en azından çoğu trans insan kafası karışık, işte kim olduğunu bilmeyen insanlar değil. Bu benim şahsi deneyimim. Her insanın gidip de işte böyle iki senede bir cinsiyet değiştirdiğini düşünmüyorum. Değiştirenler vardır. Yaşayan örneği benim. Ama hani tüm trans insanlar öyle değil. Bunu da şey demek için söylemiyorum yani kendi kendi türümü böyle iyi göstermek için de demiyorum yani. Bu sadece benden kaynaklanan bir şey yani. Böyle olduğu zaman da hmm, fiziksel olarak ve mental olarak insanı zorlayan durumlarda bazen insan dayanamayıp çatlıyor. Hani bunu nasıl metafor olarak gösteririm onu düşünüyorum. Atıyorum işte çok açıyorsun e, ısıyı ve çaydanlık fokurdamaya başlıyor ya da cezve ya da her neyse. Onun gibi yani fazla zorlarsan bir şey patlıyor ve kırılıyor yani. Ya da ne bileyim işte ses frekansları, ses frekansları diyelim. Ses frekansları işte zorlarsan çok şey yapıyor. Patlatıyor cam parçasını, camdan şa- e, bardağı falan. İnsanda bu olduğunda o kırık e, uzun süre kalan bir şey. Yine arkadaşlarla bira konusuna gelmek istiyorum. Bu kişilerle oturuyorsun ve birlikte bira içiyorsun ve birlikte çakır oluyorsun. Ve onlar gelip sana soruyorlar işte tekrar. Abi sen hani nesin sen? Neyin var? Cinsel açıdan neyin var? Yani bir sıkıntının anlamında demiyorum bunu. Yani sen ne düşünüyorsun bu konuda falan deseler anlatmaya başlarım bu videoda olduğu gibi. Ama bunu anlatmanın daha böyle temiz, daha direkt bir yolu var mı? Yok. İnsan varlığı, yani insan deneyiminin, insan ve şey, şey deneyiminin değişkenliği böyle başkalarının hafife aldığı ya da hiç ciddiye almadığı şeyleri bir anda tüm dünyanın merkezindeymiş gibi o noktaya, o konuma getirebilir. Atıyorum işte arkadaşımın cinsiyeti. İşte arkadaşın cinsiyetini düşünürken işte okey, tam bu bir erkek, okey tam bu bir kadın falan deyip geçiştirebiliyorsun. Ama o kadın ya da erkek ya da şey o kadardır o onu düşünüyor ki.
Ve böyle o kadar kafayı yoruyor ki ona. Hani kendini asacak yani bir noktadan sonra. Yani ben abi yapamıyorum, bu bitti yani falan diyor. Hani öyle bir noktalara gelen insanlar oluyor. Ya da şeyler. Şey daha inclusive bir terim, o yüzden onu kullanacağım. Mesela ben psikozumu yaşadığımda birincisi çok korktum. Hani benle müzikli konuşmaya çalışıyor Tanrı falan. Onu geçtim, çok da üzüldüm. Neden? Çünkü hiçbir zaman olamayacağım bir şey olmaya çalıştığımı anladım. Hani iki bin yirmi üçte girdim psikoza. O zaman kadındım. Kadınlığın son evrelerine girmiştim. Noktadan sonra şey dedim yani ben bu asla olamayacağım. Ben bunu yapamam. Ben bunu beceremem. Bu benim için fazla zorlayıcı bir şey. Çünkü erkekliğin konfor alanından çıkmıştım. Ve konfor alanı çok sıkıntı bir şey benim için. Hani ne kadar çıkmaya çalışsan da ondan hep onlar mıknatısla geri çekiliyor ya da bir zincirle geri çekiliyor gibiyim yani. Sanki oraya tutsakmışım gibi geliyor. Ve olamayacağım bir şey için niye bu kadar çaba harcayayım ki düşüncelerine girdim. Psikozun, psikozun komik tarafı hani geçti gitti falan olabiliyor insan ama en azından benim durumumda o kadar böyle derin bir yara bırakıyor ki hani ne bileyim suratın yarısı aslan yemiş gibi yani hayatını çok iyi yaşıyorsun, o gözünle görebiliyorsun hatta ama aslan izleri duruyor hala. Gittikçe yeni şekiller alıyor bir de yani. Hiç bir zaman iyileşmez ama hep şekiller değiştirir ya. Oradaki deri ya da et. Onun gibi yani. Hep farklı şekiller alıyor ve hayatımı farklı şekillerde bok etmeye çalışıyor gibi. Böyle olduğunda da mesela ben o kadınlıktan, o erkeklikten hiçbir şekilde haz alamıyorum artık. Ne kadar o alanlara girmeye çalışsam da, burada alan derken e, Trekartin'den bahsediyorum. O alanlara girmeye çalışsam da, sosyal olan işte cinsiyet alanlarına girmeye çalışsam da e, kendimi orada göremiyorum. Çünkü o kadar uzaklaştım ki kendime şey yapmaktan, insan olarak görmekten. Aynı şey cinsiyetime de yansıyor. Böyle bir paralel var yani. Anlatmakta biraz zorlandım da neyse. Psikoz insanı öyle bir noktaya getiriyor yani. Öncesinde tanıdığın şeyler gerçek gelmiyor. Öncesinde haz aldığın şeylerden haz alamıyorsun. Depresyon anlamında da değil yani direkt hani onlar artık orada yok ve onları yeni yerlerine yeni şeyler aldı gibi. Yani öyle bir durum var.
Kendimi böyle öğretici bir hikaye olarak da görmek istemiyorum. Hani bak çocuk kafayı yedi falan diye. Ama hani insanın akılsal durumları, gerçekliği kavrayışı ve onun cinsiyetine yansıması çok böyle nasıl desem hani şey olur ya, anladık işte hani cinsiyet kimliğinin bir parçası ve kimliğini kaybettiğinde cinsiyetini kaybedersin gibi olur ya, ama o o spektrumun dışarısına çıkmak, o spektrumun ağlarına ait olmamak ve onu izlemek tamamıyla yani hem özgürleştiren bir deneyim, hani o zincirlerden kurtuluyorsun yani, hem özgürleştiren bir deneyim hem de izole eden bir deneyim. Bu biraz yine mesela dini derecede psikoza girmenin de yaşattığı bir şey gibi hissediyorum. Hani işte atıyorum işte Allah benimle konuşuyor diyelim. Böyle olduğunda da hani işte atıyorum mesela işte ben kendimi peygamber olarak görüyorum. Gerçekten görmüyorum. Ve ben kendimi peygamber olarak gördüğümde işte böyle aydınlanmış yeni yepyeni bir dünya görüyorum ama başka kimse anlayamıyor gibi. Hani o iki paralel çok benzer gibi geliyor bana. Hani ikisinden de gerçeklikten, insanlıktan ve cinsiyetten uzak olmak ilginç bir durum. Şunu da söylemek istiyorum. Hani ben psikozumdayken ve ben Tanrı'yla konuşurken o bana şarkılar aracılığıyla mesajlar yolluyordu. Hani hangi şarkı aklıma geliyor ilk? California Dreamin' desek. O şarkıyı düşüne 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 gerçek ettim meğersem. Hayır, o Tanrı bana yolladı o şarkıyı aynı yerlerden ve onun sözlerinden anlamlar çıkarmam gerekiyordu gibi. Kendimi seçilmiş kişi olarak hissetmedim. O bir örnekti. Ancak lanetlenmiş birisi olarak hissettim. Ve böyle bir şey anladım ve az kişi anlıyor tarzından bir şeydi. Yani seçilmişlik değil de hani bir şey, böyle bir şeyi farklı perspektiften görmüşüm gibi. Okuduğum kitapta şey diyordu adam. Alakasız bir kitap. İşte farklı perspektifler vardır, farklı obje vardır. Ve objenin yaydığı farklı perspektifler vardır ve insanlar kendi perspektiflerini o objeye göre yerleştirir. Hani rayları yerleştirmek gibi hani. Öyle oluyor. Benim de kazandığım perspektif öyle bir şeydi.
Bunu yaşadığımda hani özgürleşmiştim, yani özgür birisine dönmüştüm artık, yani o ağları görüyordum, o örümcek ağları gibi, internet ağları gibi her yerde ağlar vardı. Ve hani her şeye bağlantılı. Fark ettiğinde her şeyin bağlantılı olduğunu görürsün type shit. Ve böyle olduğunda da o özgürlük hissi şeye yansıdı. Benim cinsiyetime yansıdı. Hani ben bir kadın olarak yaşayamam. Çünkü işte İslami nedenler falan ve ben bir kadın olarak yaşayamam. Ben bir erkekliğe geri döneyim dedim. Bu, bunu ben kafamda şey diye düşünmüştüm. Allah erkek olmamı istiyor diye düşünüyordum. Ki muhtemelen yani öyle değil ama e, as, işin aslında hani konforuma geri girmek istemişim. Ve kendime yabancı hissederken o kadar uzun bir süre yabancı hissetmişim ki kendime geri döndüm yani o erkekliğe. İnsanlar bunu işte kaçma çabası da diyebilir. İşte kayıplık da diyebilir. Her neyse ne derlerse desinler yani. Bu benim kendi doğruluğum idi. Ve şimdi şu anki noktada yani boşlukken, hiçbir şeyken o hmm, nasıl anlatsam? Trainspotting'de bir sahne var. Ana karakter işte şeyini alıyor. Böyle yere yatıyor ve yattıkça böyle yerin dibine giriyor. O yerin dibine boşluk derim. O normal yere işte erkeklik derim ve yukarısına da kadınlık derim yani. Gökyüzü kadınlıktır mesela. Ben yerin dibindeyim, boşluktayım. Ve o boşluktayken de e, işte yokum yani cinsiyet olarak. Ve güzel bir şey bence. Bunun analizleri de yapılabilir işte, ha, işte kendi cinsel olarak gerçek görmüyorsun falan tarzından şeyler. O kadar umurumda değil açıkçası. Rahatlığın, rahatlığın, yerin dibinin ve yokluğun verdiği o böyle izleyicilik hissi bana iyi geliyor. Çünkü hayatım boyunca ona alışmışım. Apparently. İnsanı cidden insanlığa bağlayan bir şey cinsiyet. Ve bence hani böyle insanların onu sorgulamasında bir sıkıntı yok gibi geliyor. Hani insanlar istediği kadar sorgulasınlar bunu gibi geliyor.
Yani yoruyor evet. Ama başladığım başladığım konuya geri geleceksek hani tabii ki de cinsiyet insanı kendi kimliğine yakınlaştıran bir şey. Bunu insanlar istedikleri gibi sorgulasınlar. Hatta bence güzel bir şey herkesin sorgulaması ama o kopuşu yaşadığında ve uzun süredir o kopuştaysan tamamıyla en uzak noktada bulunmak insanı rahatlatan bir şey ve insana iyi gelen bir şey. Ben böyle bir noktadaysam, bir yokluktaysam, bir boşluktaysam beni fiziğime çeken şey zaten cisgenderlığım değil midir? Hayır değildir. Fiziksel olarak yokluk çünkü yine seni fiziksel cinsiyete bağlayan bir şey. Seni fiziksel cinsiyete bağlıyorsa o yokluğu kendi şeklinde geliştirebilirsin. Yani kendine bağlayabilirsin bunu. Hani fiziksel olarak yokluğu sen kendine böyle görmüyorsan, bir erkek olarak görmüyorsan o zaman bir değişime açıktır. Yani her türlü seni bir değişime sevk eder. Bana öyle geliyor. İyi akşamlar.